Bastın mı Kazım abi?
Basıyorum.
Hangi yöne basıyorsun?
He?
Hangi yöne basıyorsun?
Yukarı yönüne basıyorum.
Gelmedi, hareket etmedi.
Şimdi
Geliyor.
sen
Bitti şu anda.
Dedim ki şu kumanda benim annemde kalacak. Şey olunca bir sabitleyelim oraya.
kelepçeleri Kelepçeleri
Öyle yapacağız.
Şu kumandayı
Abi kısa ya ileride başka bir şey olursa hiç olmazsa kabloları
Evet.
Tamam.
sağ uzaktan kalmasın.
Tamam.
Yani o görüntü olabilir.
Hemen
Tamam.
Ben sana şey yap. Böyle kelepçeleri bana verin.
Bunu alır mı şey zaten?
Dur, hepsini anlatacak. Abla sen siz dediğim gibi şey yapın. Soru cevap şeklinde hem şey yap hem video çeksin yukarının adresinizi.
Tamam. Tamam, video çeksin.
Yani şey olur, kısa kısa yol gibi kullanıcı olur.
Tamam. Şu yukarı, şu aşağı inecek.
Şey, evet bak şu an çağırmış şey, aşağıdan inecek, ben yukarı çağırıyorum.
Başka bir şey yok. Tamam. Şu joystick ne işe yarıyor? Hani şeyin üzerindeki?
Joystick geleneksel olarak çektiği zaman ses ya da işte ayarında bir problem olacak. Bunda hiç gerek yok. Kumandayı off joystick. Bunu yeter. Joystick hangi yöne çevirirseniz o tarafa gidiyor.
O tarafa gidiyor.
Öyle mi?
Tabii.
Ha, geri çekersen yukarı, ileri aşağı.
Bu aynen öyle.
Ha.
O zaman kumandayla uğraşmıyorsun.
Yani annemiz tek başına indi.
Yani joystick daha rahat.
Buradaydı mesela.
Ha.
Aşağı inmek istedi. Kumanda istemedi yanında.
Yukarı aşağıda inecek mesela şu komşuda.
İşte orada inerse o zaman kumandayı yanına alsın ki geriye göndersin. Şarj durağında durmazsa akünüz biter.
Ha, tamam.
Böyle aküyü bir ayda iki ayda akü garanti dışıdır.
Öyle mi?
Ha, akü garanti dışıdır. Bütün firmalarda böyledir.
Tamam. Aküsünü nasıl temin edeceğiz mesela bittiği zaman bize yardım mesela bitti.
Aküyü Volkan hepsi şu an teşekkür edeceğim. Abla bize aküler şarj kulaklarında şarj ederse 8-10 yıl götürüyorsun.
Öyle mi? Ha, tamam biz zaten Yo, arada bırakmayız.
Ama arada bırakmayın. Tamam.
Buraya getiririz.
Volkan hepsini anlatacak size.
Tamam.
Ben yanlış bilgi vermeyeyim.
Tamam. Yani hep burada durur.
Sadece onları ya burada ya da aşağıdaki iki yerde şarj durağınız var.
Orada durmayacağız. Burada duracağız.
O zaman hep burada duracak.
Hı hı. Hep burada duracak.
Bakın zaten şu an noktaya geldiğimde bakın ışık.
Ha.